Haydi Türkiye, gelin hep beraber süsler yapalım, balonlar, bayraklar asalım.
100. Yılda sınıfımın koridorları, okulumun her yerini süslemeyi çok isterdim.
Haydi Türkiye, 23 Nisan'ın 100. yılın her yere bayram olsun.
Atatürk tüm sevdiklerine çocuk diye seslenirmiş. Ben çocuğum, içim kıpır kıpır. Çünkü 23 Nisan yaklaşıyor. Hem 100. yıl.
Şimdi sağlığımız için evimizdeyiz. Biz de o zaman evimizi süsleriz.
Çocukların olduğu her yer bayram yeridir. 23 Nisan'ı hep birlikte kutlayalım.
100. Yılımız rengarenk ve kutlu olsun.